Merhabalar, Android Studio kurulumunu gerçekleştirelim. Google'a Android Studio yazıyoruz. Geldiğinde şuraya tıkladık. Zaten şurada Android Studio zürafayı indirin diyor. Ee, Türkçe değil de İngilizce olarak bakalım. Android Studio Graphic, yani zürafa gene indirin diyor. Tıkladık. Geldik buraya, I have, yani e, sözleşmeyi kabul ettik ve indir diyoruz. İndirme gerçekleştikten sonra kurulumumuza devam edeceğiz. Evet, indirmemiz gerçekleşti. Android Studio kurulumunu çalıştırıyoruz. Ve kurulum işleminde devam edelim. Evet, Android Studio kurulumu yüklendi. Şimdi yani kurulum için gerekli olan yazılım yüklendi. Next diyoruz. Burada Android Virtual Device'in ne olduğundan bahsedelim öncelikle. Zaten Android Studio'yu pasif yapamıyoruz. Android Virtual Device bilgisayarınızda kullanacağınız sanal P C olarak, sanal telefon olarak söyleyebiliriz. Bunu da kurabilirsiniz. Kurun da tavsiyemiz de budur. Next. Sonuçta A P K'ları test edeceğimiz zaman onu kullanacağız. Sonra next, next ve install şeklinde devam ediyoruz. Daha sonra kurulumun bitmesini bekliyoruz. Evet, tekrar next diyoruz ve Start Android Studio seçili olarak finish tıklıyoruz. Burada bizden daha önceden yaptığımız ayarlar varsa onları istiyor. Ee, yani yükleyebiliriz. Bizim daha önceden bir ayarımız yok. Do not import setting diyoruz. Ee, eski ayarları kullanmak da mantıklı olabilecektir. Kenarda varsa tabii ki. OK dedik. Buradan don't send diyelim. Herhangi bir şey göndermesin. Evet. Gelen ekranda next diyoruz. Custom diyorum ben ki ağırlıklı olarak ne yaptığımı bilmek isterim. Dracula, pardon Darcula, yani karanlık olanı göreceğiz. Light'ı kullandığımızda gözümüzü fazla yoracaktır uzun kullanımda. Dolayısıyla Dark daha iyi bir tercih diye düşünüyorum. Kişisel tercih tabii bu. Burada e, A P otuz dört adını verdiğimiz S D K'lar var. Bu S D K'yı otomatik olarak yüklüyor. Zaten iptal edemiyorsunuz. E, yaptığınız yazılıma göre, yani telefon modeline göre hangi sürümden itibaren kullanılabilecek veya hangi sürüme kadar kullanabilecek gibi düşünebiliriz bunu. A P otuz dördü indiriyor. En son sürümü indiriyor. S D K'yı zaten yükleyecek. Diğerleri de yüklü olmak zorunda. Yani herhangi bir ayarda değişiklik yapmıyoruz. Burası da bizim Android S D K Home dediğimiz yer. Ee, yerini daha sonrasında zaten ulaşacağız. Bunu da aklınızda tutmanızda fayda var. Next dedik. Bir daha next diyoruz. Bir daha next ve bir daha next dedik. Bu gelen ekranda sözleşmeleri kabul etmemiz lazım. Lisans sözleşmelerini.
Evet, bunu da kabul ettikten sonra finish diyoruz ve kurulumun bitmesini bekliyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Finish diyelim. Şimdi Visual Android Studio açıldı. Buradan More Actions kısmından Virtual Device'ı bir test edelim öncelikle. Hiçbir şey yapmadan. Virtual Device'a geliyoruz. Şurada A P I otuz dört olarak bir tane kurulu olan zaten Virtual Device'ımız var. Onu bir önce adını değiştirelim. Adını mobile yapalım. Mobile yaptık ve çalıştıralım. İzinleri isteyecek. İzinleri verelim. Bunu bir daha göstermesine gerek yok. Render işlemiyle alakalı bir şeyler söylüyor. Açılması tamamlansın. Açılması ilk seferde biraz uzun sürebilir. Bekleyelim. Evet. Açılma tamamlandı. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Bu e, sanal bir P C açmış oluyoruz ve bunu sistem kaynağından tüketim gerçekleşiyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Burada emülatör gördüğünüz gibi işlemci yüzde yetmiş işlemci kullanıyor. iki gigabayt, iki megabayt, iki gigabayt da RAM kullanıyor. Ee, bu sanal P C kullanmanız, emülatör kullanmanız sisteminizde yavaşlığa sebep olabilir. Şimdi emülatörümüzü bir kapatalım. Emülatörümüzü kapattık. Şu pencereyi de Device Manager kısmını da kapatabiliriz. Bir de yapmamız gereken bazı şeyler var. S D K Manager kısmına gelelim. Şimdi bizde otuz dört yüklüydü A P I otuz dört ama e, Android Studio enteresan bir şekilde otuz üç ile direkt olarak e, yeni projeyi getiriyor ve bu sefer bunu sağlayamayınca da e, ileride hata verebiliyor. O yüzden ben otuz üçü de Tiramisu'yu da yüklemek istiyorum. S D K Tools kısmına geldiğimizde burada Android S D K Command Line Tools Latest kısmını seçiyoruz. Bir de Google U S B Driver'da seçelim. Ee, daha sonra lazım olabilecek şeylerden bazıları bunlar. Ee, bunun nazarında bir de şurada Appearance Behavior'da System Settings kısmına gelip Reopen Project on Startup kısmını da iptal edebiliriz. Bunu yapmamızın sebebi de e, proje açıldığında en son açık olan proje, daha doğrusu Android Studio açıldığında en son açık olan projeyi açmaya ve yavaş çalışmasına engel olmak. Apply diyoruz. OK diyoruz ve yine indirmesi gereken şeyleri indirsin. Sonrasında devam edelim. Evet, bu indirmeler ve kurulumlar tamamlandı. OK dedik. Şu andan itibaren çalışmaya hazır diyebiliriz. Ancak birkaç ayar, ayarımız daha olacak.
Aslında kurulumumuz bitti denilebilir ancak yeni bir proje oluşturmadan bittiğinden emin olamayız. Bir yeni proje oluşturalım hemen. Ee, aplikasyonumuzun adı, package name'i, nereye kaydedileceği. A P I yirmi dört olarak kalsın. Bizim için yeterli bu. Kotlin kullanılacak. Finish dedik ve çalışmasını bir e, başlatalım. Burada sağ tarafta göreceğiniz üzere e, birçok dosya indirmesi gerçekleştirecektir. Şu yandakileri kapatabiliriz. E, indireceği birçok dosya var. Bu oldukça uzun zaman alabiliyor. E, ilk aşamada Gradle sekiz indiriyor. Şu andaki kullandığımız sürümle alakalı. Bunu indirmesi uzun sürecektir. Ardından zaten çalıştırma kısmında da, build etme kısmında da bazı dosyalar indirecek. Bu konularda da yine e, konuşmamızı yaparız. Evet, Milli Eğitim hattında sertifika ayarları yapmıştık ama bir hata oluştu. Bir daha try again diyelim. Bir daha bir denesin. Evet, şu anda herhangi bir hata oluşmadı. Ee, ve gördüğünüz gibi sertifika hataları da almadan tamamlandı yeni proje oluşturma. Bir de bunu bir çalıştıralım. Nerede çalıştırılacak? Şuradan nerede çalıştıracağımızı seçiyoruz. Bir de emülatörümüz mobile'dı. Buradan çalıştırabiliriz. Ee, şurada bir pencere de görünecektir veya direkt olarak Device Manager'dan çalıştırıp harici olarak da çalışmasını sağlayabiliriz. Buradan bir çalıştıralım. Yine build işlemi de biraz uzun sürecek bir işlem. Bu konuda da beklememiz gerekecek. Evet, emülatörümüz açıldı. Emülatörümüzde gördüğünüz gibi uygulama çalışıyor. Herhangi bir hata almadık ve bunu Fatih hattında gerçekleştirmiş olduk. Teşekkürler.